Aa, ayıcık bombo neredesin?
D.
C E.
D.
Aa, nerede? Ayıcık bombo nerede?
D.
C E.
D. D.
Ayıcık bombo neredesin?
D.
C.
D.
Ayıcık bombo.
D.
Aa, C buradaymış. Aa, ayıcık bombo. Aa.
D.
Hani bak bak nerede? Bak bak. Bak bak bak. Burada olabilir mi? Bak bak.
Burada.
Orada mı? Mö nerede?
N.
Orada mı? Ha. At nerede? At. Tık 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 tık. Orada ne var?
Bu.
Evet, ver bana annem. Teşekkür ederim. Ay, kocaman olsun benim oğlum. Teşekkür ederim. Kuşlar var mı? Bak bakalım kuşlara.
L.
Ah. Ayıcık bombo.
D.
Ayıcık bombo.
Na. Na.
Hı.
Na.
Ah. Ne yapıyor ayıcık bombo? Ne yapıyor ayıcık bombo? Ayıcık bombo. Neredesin? Ah. Sen dün parka gittin mi?
Baba.
Bay bay değil, şimdi gidemeyiz. Erken şimdi, nereye gidiyorsun? Gel. Gel.